Evet Oya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi Oya Hanım 15 gündür diş ağrısı çekiyor.
Evet.
Evden çıkamıyor, ana babasına baktığı için. Depresyonda bir de kendisi.
Evet.
Hep bakım şey böyle ve pandemi filan.
Evet.
Hep değindiğimiz konular. İnsanlar dişlerini bu sebeple kaybediyorlar. Şimdi uyuşturdum ben Oya Hanım'ın dişini.
Evet. Evet.
Ama esas problemimiz toplumun depresyon. Toplumsal depresyon var. Şimdi benim babam sinir doktoruydu.
Evet.
O sebeple ben bu konulara çok önem veriyorum. Diş hekimliği aslında bir psikiyatrik bir meslektir. Nörolojik bir durumdur. Yani diş hekimliği A'dan B'ye, A'dan Z'ye her türlü hastalığı içerdiği için o sebeple bu durumlar çok önemlidir.
Hı hı.
Bizim için çok değerlidir. Hasta psikolojisi çok önemlidir. Hasta ile iletişim bu işin ağasıdır.
Evet.
Şimdi geliyoruz size.
Evet.
Bunu yapıyoruz. Öncelikle rahat olun. Kendinizi sıkmayın.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Ve o kullandığınız ilaçları da mümkün olduğunca azaltmaya ve yok etmeye çalışın.
Hı hı.
O sinir ilaçlarını.
Tamam.
Çünkü bağımlılık yapar. Bunlar sizi bağlar. Doktorunuzdan izin alarak bu ilaçlardan onun yerine başka şeyler koyarak kurtulmaya çalışın. Bunun da en önemli yolu ya kitap okumak veya spor yapmak, işte sağlıklı şeylerle ilgilenmek gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama kendinize değer verin. Çünkü kendi sağlığınızı kaybediyorsunuz.
Evet. Maalesef.
Hadi bakalım. Açın lütfen. Affedersiniz. Kendinizi sıkmayın. Rahat olun. Bu kökü alıyoruz Oya Hanım. Bitti bile. Bu kadar.
Aa.
Tabii tabii. İşte bu olay. Kapatın lütfen.
Aa.
Ben pansuman yapacağım.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Hı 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 hı.
Dediklerimi unutmayın. Oldu mu Oya Hanım? Sevgiler. Sağlıcakla kalın. Selamlar. Hoşça kalın.
Hı hı.